Meclis bütçe görüşmelerinde konuşan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, petrol fiyatlarındaki düşüşün elektrik ve akaryakıt fiyatlarına yansımadığı yönündeki eleştirileri yanıtladı.
Petrol ürünlerinden, doğalgaz ürünlerinden olan elektrik fiyatları bundan etkilenir. Ancak petrol fiyatına bağlı doğalgaz formüllerinde henüz istediğimiz rakam oluşmuş değil. Ve bizim şu anda aldığımız fiyattan daha aşağı sattığımız bir doğalgaz fiyatı var. Ve 6 milyar TL'likte Gümrük Bakanlığı'na, hazineye ve maliyeye BOTAŞ'ın ödemeleri var. Bunları yaptıktan sonra bunları değerlendireceğiz. Ham petrolün düştüğü oranda benzin ve motorin oranları düşmemektedir. Net olarak söyleyeyim, 9 kez düştü benzin son 6 ayda 81 kuruş. Motorin de 7 kez toplam 71 kuruş. 55 litrelik bir otomotivde depo 280 TL'ye dolarken benzinde şu anda 236 TL'ye doluyor. Fiili olarak gidip doldurduk. Motorinde 246 TL'ye dolarken şu anda 207 TL'ye doluyor. Benzin pompa fiyatlarında %16.1, motorun fiyatlarında da %15,5 olarak gerçekleşmiştir.